Sakın seni sevmiyorum. Evet kızım, bu doğru. Biliyorsun değil mi? Burada sadece senden hoşlanmıyorum. Dostum senin için de geçerli. Kendime aittim, bir başkasına değil. Sadece sus hadi ve koş, hiç durmadan sus ve dinle. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Biliyorsun bunları ve sadece şaheser sözlerimi defterine yaz. Evet, mutlu olmaya çalış diyemem, tahminim yanlış ama bu doğru. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Biliyorsun bunları ve sadece şaheser söz sözlerimi defterine yaz. Evet, mutlu olmaya çalış diyemem, tahminim yanlış ama bu doğru. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Yanlış tuzağa yakalandın, gücünü yanlış kullanıyorsun. Evet, bu doğru kızım. Burada sadece senden hoşlanmıyorum. Şöyle oluyorum, nefret dolu oluyorum. Yap sadece veya yapma. Doğru, sadece sus ve bunu sen de biliyorsun. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Biliyorsun bunları ve sadece şaheser sözlerimi defterine yaz. Evet, mutlu olmaya çalış diyemem, tahminim yanlış ama bu doğru. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Biliyorsun bunları ve sadece şaheser söz sözlerimi defterine yaz. Evet, mutlu olmaya çalış diyemem, tahminim yanlış ama bu doğru. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Emin ol, benim ağzımdaki her kelime önemli. Mutlu olmaya çalışma, mutsuzsun. Vücuduma seninle oynamak istiyorum de. Evet, bunu onaylıyorum. Her şeyini saklama. Ben sadece işimi yapıyorum ve sadece düz ilerliyorum. Sen de bunu iyice bil. Evet, şunu unutma. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Biliyorsun bunları ve sadece şaheser sözlerimi defterine yaz. Evet, mutlu olmaya çalış diyemem, diyemem. Evet bebeğim, bu doğru. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi. Biliyorsun bunları ve sadece şaheser sözlerimi defterine yaz. Evet, mutlu olmaya çalış diyemem, söylerim yanlış ama bu doğru. Benim dilim kutsaldır, ağzımdan çıkan her kelime gibi.